Görüntüleri vermeye devam edecekler. Yeni bir kadro Erbatur, gerçekleşen transferlerle antrenman başladı. İki hazırlık karşılaşması olacak Beşiktaş'ın bu süreçte.
Tabii ben şimdi görüntülere de bakarken geçen sene Beşiktaş şampiyon olurken en iyi oyunu oynayan takım, en doğru oynayan takım diyorduk. Aynı zamanda da müthiş bir aile ortamı vardı. Yani yönetiminden teknik ekibine, oyuncularına kadar. Yine öyle bir hava seziliyor. İdmanı görebileceğiz herhalde az sonra ortamızda. O sırada üzerine de detaylı konuşuruz. Ama ben transferleri merak ediyorum. Bir an önce bitmesini Sergen Hoca da istiyor tabii transferlerin. Teknik ekip de istiyor haliyle. İşin ideali bu, optimumu bu.
Özellikle Ghezzal Rosier biraz nasıl diyelim farklı bir hikaye oldu.
Evet, yani Ghezzal Beşiktaş'ta mı devam edecek, Galatasaray forması mı giyecek? Herhalde en büyük tartışma konusu o bu senenin zaten. Her senenin bir tane hikayesi oluyor. Her devre arasının, her sene başının. Bakalım bu iki büyük takımı karşı karşıya getiren bir transfer nasıl noktalanacak? Daha önce Tuna şey söylemişti Ezgi. Eğer Ghezzal olmazsa Buruma için çalışacak Beşiktaş diye.
Hı hı.
Oradan şunu anladım ben, oyun değişecek. Yani Ghezzal'la Buruma çok başka oyuncular. Ghezzal'ın yaratıcılığı, ya Beşiktaş'ın oyun kurucusu sağ önde oynuyordu normalde. Eğer Ghezzal olmazsa demek ki başka bir oyuna dönecek. Yani oyun kuruculuğu değil, tamamen iki ön kanadın koştuğu, ortada bir bitiricinin olduğu ve arka tarafın sağlam olduğu geçen seneki gibi bir takım göreceğiz. Merak ediyorum yani şu an evet mesela Kenan, sabah Alp Hoca'yla da konuşuyorduk telefonda biraz. Kenan Karaman'ın Beşiktaş'ta nasıl oynayabileceği üzerine konuştuk. Hocanın da yani ifadesini dile getireyim, o hani her bölgede oynayabileceğini söylüyor. Doğru. Önde, ortada oynar, kanatta oynar, öbür kanatta oynar. İsterseniz orta sahada görev verebilirsiniz. Öyle bir joker de oldu bir anda Beşiktaş'ın elinde. Ama çok net olarak bu takımın bir golcüye ihtiyacı var. Bakalım kim gelecek, onu da merak ediyorum.
Evet, tabii gelecekler kadar gidecekler de merak uyandırıyor Beşiktaş'ta.
Ama şu gelen adam, şu an ekranda olan Salih Uçan, Mehmet Topal iki yeni transfer. Ama Salih Uçan bence çok fark yaratacak. Yani ligin X faktörlerinden biri olabilir.
Kendisi de ifade ediyor. Çok olgunluk dönemindeyim. Kendimi çok iyi hissediyorum. Kendime güvenim tam. Zaman zaman tabii onların da inişleri çıkışları oldu. İnişleri yaşadığı dönemlerde oldu ama artık Alanya'yı seçmekle kariyerimde iyi bir adım atmıştım ve bundan sonra çok daha iyi olacağım diye kendi röportajlarında ifade etmişti zaten. Tam da o dönemde Beşiktaş'a geldi. Aynı zamanda Josef, Mehmet Topal, Salih Uçan, birbirlerini tanıyan isimlerin bir arada olması da iyi. Zaten Mehmet Topal'ın ifade ettiği gibi Topal'la Josef'le kardeş gibiyiz diyor.
Tabii. Yine acaba dönecek miyiz? Josef Topal yan yana oynar mı sohbetlerine? <laughs> Yani merak ediyorum yani.
Bilmiyorum. Sergen Hoca ile nasıl izleriz o oyunu bilmiyorum.
Ama orada şöyle bir durum var. Bu şampiyonayı takip ederken de en fazla dikkatimi çeken benim manşetim bu teknik direktörler şampiyonası oldu. Yani artık oyuncun ne kadar iyi olursa olsun, ne kadar büyük yıldız olursa olsun, ne kadar kendine hakim olursa olsun oyun sistemi senin oyuncunu ve oyununu yükseltiyor. O yüzden teknik ekibin yaklaşımı önemli. Geçen sene bu anlamda şeyi hatırlayalım. Bence teknik direktörler arasındaki manşet oydu. Şu anlaşılmıyor demişti Sergen Hoca. Top bizdeyken hepimiz savunmayız, hücum oyuncusuyuz. Top onlarda rakipteyken hepimiz defans oyuncusuyuz bu takımda demişti. Şimdi o zamanki Fenerbahçe'de Topal'la Josef öyle oynamıyordu. Yani takım sistemi de öyle değildi. O yüzden burada çok daha iyi bir birliktelik olabileceğini oyun mantalitesinden dolayı düşünmekteyim. Yalnız görüntüye bakarken Ezgi dikkatimi çekti. Bu sinema sohbetlerini de seninle seviyorum. Bu arada boş bir alan da gördük. Şimdi bazen şey çok önemlidir değil mi? Yani filmin bütün varoluşunu değiştirir. Mesela Anthony Hopkins bir yan rolde oynar. Filmde 5 dakika görünür. Ama Oscar'ı alır. Oscar'ı alır gider falan. Ama onun etkisiyle o film yükselir. Burada mesela şu an başrol oyuncusundan çok çok iyi yan rol oyuncuları gördüğümüzü düşünüyorum. İşte az önce ekrana gelen birçok oyuncu, yani Gökhan Töre'yi de gördük mesela. Hatırla Töre'nin geçen sene katkısını. İşte bir asist, bir gol, iki kişinin arasından Rize'den sıyrılıp attığı gol Rize maçında. Ama burada başroller şu an yok. Yani vardı.
Geçen sezon var mıydı?
Raşit Ghezzal.
Ghezzal'dı diyorsun.
Yani o ligin başrolüydü. Yani Süper Lig'e bir film olarak yaklaşırsak başrol Ghezzal'daydı. Diğeri de Rosier'deydi yani. Şimdi iki başrol yok burada. Diğeri de Joseph'teydi bu arada. Onu da söyleyeyim Atiba ile beraber. Hani Atiba artık o başka bir şey yani. Robert De Niro öyle dolaşıyor yani.
Çok doğru.
<laughs> O yüzden bu kadar iyi yan roller varken başrolün herhalde kısa bir sürede artık başrollerin gelmesi gerekiyor. Yine yan parçalar çünkü gerçekten çok iyi.
Kısa bir sürede diyoruz ama yani şimdi kulüplerimizin yaşadığı problemleri de biliyoruz. O yüzden belki biraz daha sonuna doğru da transferler olabilir. Ben o noktada da düşünüyorum. Tabii ki her kulüp için erkenden transferi gerçekleştirmek, ona göre antrenman yapmak, ona göre lige hazır başlamak çok önemli ama ne kadar gerçekleşecek bu tabii ki onu da göreceğiz elbette.
Tabii optimum olan diyor. Yani bir de şu var, bizde hep öyle oluyor biliyorsun. Yani genellikle transfer dönemi biterken Ghezzal'ın da motorla yetişmişti. Motokurye ile yetişmişti değil mi şeyler, belgeler.
Evet.
O şu da oluyor tabii, onu biraz anlayışla karşılıyorum. Çünkü o noktaya doğru daha çok para verebilen kulüpler tamamlamış oluyorlar ve bizde ekonomik sıkıntılar yaşadı. Bu doğru olan değil yani, maalesef yaşanan olduğu için söylüyorum. Bizde de daha rahat alınabilecek isimlere doğru takımlar yönleniyor ve transferler gerçekleşiyor. Bakalım göreceğiz.
Göreceğiz diyelim. O zaman şöyle bir haberimize de bakalım. Ghezzal ve Rosier'de son durum nedir değerli izleyenler? Sonrasında karşınızda olacağız.
Beşiktaş yönetimi teknik direktör
Ekonomik olarak çünkü 3, ben de 3,5 veriyorum. 4, menajer kazanıyor buradan ya da rakip kulüp kazanıyor. Sen yine fazla para ödemiş oluyorsun.
Ahmet Nur Çebi de benzer bir açıklamada bulundu.
Evet değil mi? Dört başkanın bir araya geldiği Habertürk'te benzerini söylemişti. Ben geçen gün onu söyledim. Yani Beşiktaş'ın Gedson transferine hiç bence ihtiyacı yoktu. Zaten Galatasaray'la özdeşleşmiş artık oyuncu. Şimdi sen çünkü oraya gidince, o da işte Ghezzal'a gidince ya da Rosier'e artık neyse. Bu sefer oyuncuların parası artıyor. Kulüplerden daha fazla para çıkıyor. Onun yerine iki kulübün de çok iyi scouting ekipleri var. Alternatifler düşünülebilir. Yani şöyle bir şey var. Ghezzal biraz belki farklı bir örnek.
Özel bir oyuncu olduğu için.
Evet, çünkü özel oyuncu, yaratıcı oyuncu bulmak zor olabiliyor.
Bir de ligi tanıyan, ligde başarılı olmuş.
Tabii. Ama şu da var mesela, şimdi Gedson Galatasaray'da başarılı oldu diye Beşiktaş'ta başarılı olacak diye bir şey yok. Ya da işte Rosier Beşiktaş'ta başarılı oldu diye Galatasaray'da başarılı olacak diye bir şey yok ki bunun örneklerini gördük. Mesela Hayim Revivo Fenerbahçe formasında giydi, Galatasaray formasında giydi. Bir takımda başarılıydı. Ya da Elvir Baliç diyeceksin sonra sakatlık yaşadı falan. Mesela iyi olanlar da var. Gerçi şu da var. Yani belki hikayeleri de biraz bunlar yazıyor. Yani işte Luis Figo'nun Barcelona'dan Real Madrid'e geçmesi. Ya futbol hikayesinin içindeki başka bir hikayedir. Bak Barcelona formasından sonra Real Madrid formasını giydiyse Figo, herkes her formayı giyer. Onu bir netleştirelim. Yani o bir gerçek. Tümer Metin Beşiktaş'ın artık ikonu olma noktasındayken Fenerbahçe'ye gitti. Gökhan Gönül Fenerbahçe'den sonra Beşiktaş forması giydi. O yüzden Feyyaz Uçar Beşiktaş'tan Fenerbahçe'ye gitti ya. Yani bunlar olmuşken ya da Sergen Yalçın tüm takımlarda, büyük takımlarda oynadı. Bunlar
Mehmet Topal da şu an çok yakında, keza öyle.
Hadi Mehmet Topal öyle bir figür değildi, saydığım isimler gibi takımlarla ikonlaşmış bir figür olarak gitmedi.
Evet.
Ama bunlar olmuşken öbürü de olur yani bir yandan. Ben sadece ekonomik açıdan sıkıntı yaşanıyor. Yoksa ya Feyyaz gitmiş, işte Tümer gitmiş, Gökhan Gönül gitmiş. Bunlar yaşanırken Ghezzal da gider, Gedson da gider. Yani neler gördü taraftarlar. Ben sadece eğer bu mücadele yaşanırsa ekonomik olarak bir sıkıntı olduğu gerçeği de ortaya çıkıyor şu dönem itibariyle. Yoksa hikaye açısından üzerine konuşulacak bir sürü şey de yazılıyor. O da bir bakış açısı.
Evet, kesinlikle öyle. Erbatur yorumlara bakarken biz de Beşiktaş'ın evet sonra yorumlara bakalım.
Yani bir yorum okuyayım mı sonra?
Hazırlık karşılaşmalarına bakalım değerli izleyenler. Biliyorsunuz iki hazırlık mücadelesi gerçekleştirecek Beşiktaş demiştik. Detaylarını sizlerle paylaşalım. Kulüpten
Olabilir. Orta alanda çok Hem yaratıcı hem sağlam bir Salih Uçan izleyeceğimizi düşünüyorum. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde biraz da vitrinde oynayacak. Onun farkında. Yani yaptığı sohbetler de öyle. O yüzden ben farklı bir Salih Uçan bekliyorum. Bence sezonun en iyi transferlerinden biri. Belki de en iyisi şu an. Bu bağlamda
Hatta milli takıma neden çağrılmadı diye de çok konuşulmuştu.
evet, yani ben de bekliyordum milli takım.
İyi bir performansı vardı çünkü.
Sezonun 11'i yaptığımızda benim 11'imde vardı. Birçok 11'de de vardı Salih Uçan. Ben de şaşırmıştım. Bakalım kendini gösterecektir. Tabii burada esas soru yani Ghezzal ve Rosier'in dönüşü. Ona göre oyun planının tekrar demlenmesi ve
Ona göre hatta transferlere de şekil verecek. Ghezzal mesela Bruma'yı diyoruz ya, biraz önce de bahsettik. Ghezzal'ın transferinin gerçekleşip gerçekleşmemesi.
tabii. Ve tabii bir Aboubakar'ın yerine gelecek olan oyuncu kim? O çok çok önemli bir faktör olacak. Ben Diego Costa kısmı işte varken, Diego Costa gelecek edecek diye konuşulurken eğer Ghezzal da o zaman kalacak gibi görünüyordu daha yüksek bir yüzdeyle. O zaman gol kralı Diego Costa olur diyordum. Muazzam bir ikili o. Şimdi bakalım orayı nasıl modifiye edecek Beşiktaş? Ben de merakla bekliyorum. Bu arada az önce yaptığım sohbetle ilgili Ömer Bey şey yazmış spor merkezine. Beşiktaş'ı Yılmaz Erdoğan'ın Vizontele filmine benzetiyorum. Her oyuncu çok kaliteli. Cem Yılmaz, Demet Akbağ, doğru değil mi? Bütün kadro. Altan Erkekli vardı. Muazzam kadrodur.
Ha, kesinlikle.
Ama birincisi ikincisinden daha iyi herhalde Vizontele'nin.
İkincisini mi seviyordun?
Yok, birincisi daha iyi.
Ha, birincisini, ben de birincisini daha seviyorum.
Birincisi. Değil mi?
Evet.
Bir daha iyi. Ama benim favorim Organize İşler'dir. Benim espri anlayışımı birebir yansıtan Organize İşler filmidir.
Organize işlerin de sonuncusu aslında benim çok hoşuma gitmişti.
Onu da sevdim. O da güzel. Bak kötü değil. Çünkü genellikle devam filmleri güzel olmaz. Yani ilişkilerde de böyledir. Devam filmlerinde bir sıkıntı yaşanır genellikle. Ama yani ilk film, ilk göz ağrınız her zaman daha iyidir. Ama benim Organize İşler'de birinci film birebir espri anlayışımı, o mizah anlayışı yansıtmakta ona bayılırım. Yani Vizontele 1'de değildir bende Yılmaz Erdoğan yapımlarında. Nereden geldiyse konu.
Aa, evet.
Ama Yılmaz Erdoğan yapımlarının hastasıyım.
İzleyicimizin yorumundan geldik buralara.
Evet, doğru.
Çünkü benzetmeler, tabii benzetmeler de güzel oluyor. Bir yandan da şimdi tabii gelenleri gidenleri konuştuk Beşiktaş'ta ama bir de bazı isimler var Erbatur, onlarla ilgili ne düşünüyorsun? Mesela Larin, mesela Ljajic. Bu isimlerle devam edilecek mi, edilmeyecek mi?
Ben Larin'i satarım hemen gelen teklif. Yani konuşuluyan bir teklif var.
Beşiktaş da belki satmak isteyecek ama onlar biliyorsun hani 6 ay sonra mı sözleşmesi, 1 sene sonra mı?
Evet. Bir olması lazım değil mi? 6 ay. Bakmak lazım bir daha.
Tabii dolayısıyla orada başka durumlar da devreye giriyor. Hani bonservissiz bir şekilde menajer de oyuncusunu yönlendirmek istiyorsa.
Tabii. Adem Ljajic konusu yani yok, çok yüksek paraya alındı Adem Ljajic. Daha sonra işte o yaşananları da uzun uzun konuştuk, 50 kere konuştuk. Sonra biraz kendini buldu ama asla o eski Ljajic olarak da görmedik. O yüzden teklif konusunu, teklif gelirse eğer en azından beklenen birime yakınsa bence satılabilir Adem Ljajic. Satılmalı da diye düşünüyorum. Bakalım ama yani onu sonra yerine birini alabilecek misin?
O da ayrı bir soru işareti.
Kesinlikle o da ayrı bir soru işareti. Yorumlara bakarken bir de Kulüpler Birliği'nin açıklaması